Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz, umarım keyifler yerindedir. Bugün internette bulduğumuz rahatsız edici olduğu iddia edilen videolara tepkiler göstereceğiz. Hadi başlayalım. Bu videoların hepsini ablam benim için buldu. Daha önce ben hiçbirini izlemedim. Belki daha önce izlemiş olduğum bir iki tanesi vardır. Bilmiyorum, hiç görmedim. Umarım yoktur. Gerçek tepkilerimi sizlere aktarmak istiyorum böylelikle.
Tamam, şimdi bir tane videoyla başlayacağız ama sanırım bunu daha önce izledin.
İzledim. Tamam.
Belki de on yıl falan öncedir. Bilmiyorum. Daha küçükken ben izlemiştim çünkü.
Eski videolardan.
Aynen, Facebook'ta falan dolaşıyordu o zamanlar. Bakalım.
Tamam. Gönder gelsin. Buraya bir yerlere videolar gelecek.
Daha önce gördün mü bunu?
Gördüğümü düşünmüyorum. Play nerede burada? Ha.
There's good reason for my glistening skin,
Yoğurt adamı bu.
and how I shine,
İzlemedin mi daha önce?
Yo, izlemedim.
Tamam.
and how my pores are so clean and clear. I eat Little Baby's ice cream.
Kendisini mi yiyor?
It keeps me young. It keeps me light on my feet. I spring from activity to activity. I love my job. I love my life. When you eat Little Baby's ice cream, you'll wink and nod and hug and high-five each other with great enthusiasm. This is a special time. Little Baby's Ice Cream.
Bu <laughs> dondurma reklamı <laughs> ama dondurmaya nefret ettiren bir reklam olmuş. Garip ya. <laughs> Valla ben
Rahatsız edici mi sence?
rahatsız edici tabii ki. Düşünsene, insan kendi kendine kaşıkla yiyor. Ben bu reklamı gördükten sonra iştahım açılıp da gidip hadi bir dondurma <laughs> yiyelim demem. Little Baby's Ice Cream. Bu markayı hiç duymadım. Umarım diğer videolarda bunun gibi rahatsız edici değildir.
Göreceğiz.
Bunun daha başka videoları var mı sende Ice Cream'in?
Hayır, görmedim. Bir tane bu var. Sanırım ondan sonra da yayından <laughs> kalkmıştım.
Şey, şirketi kapatmışlar ondan sonra.
Aynen.
Bu tamam, bu rahatsız edici oldu bence.
Tamam, şimdi diğer videoya geçelim.
Tamam. Umarım çok iğrenç bir videolar göstermezsin bana. Videodan sonra biraz girip yeme yemeyi düşünüyorum.
Şimdi bu video internette en çok dolanan creepy videolardan bir tanesi.
Creepy. Creepy ne demek?
Rahatsız edici.
<laughs> Rahatsız edici. Bu resmi galiba görmüştüm. Galiba.
Ya bu videoyu gördüm ben. Çocukken galiba izlediğimiz bir videoydu.
Olabilir.
Ama ilk başta o gelen, bu videodan önce gelen şey rahatsız edici değil de insanın gözüne flash attığı için rahatsız oluyor insan. Şemsiye. İnsanı daha çok rahatsız etmesinin nedeni de e, videonun tam kaliteli olmaması. O insanı daha şey rahatsız ediyor. İnsan odaklanmak istiyor, bakmak istiyor orada ne var. O yüzden biraz rahatsız edici olabilir. Bu arada bu kadın rahatsız edici değil. Bu bildiğim kadarıyla bir hastalık. Bundan rahatsız olmam. E, hiçbir zaman da alay konusu etmem böyle bir insanları.
Zaten bu internette böyle bir şey yayılmıştı sanırım bununla ilgili. Bu insan e, aslında insanları güldürmek için, eğlendirmek için yapıyormuş bu işleri. Böyle bir videoyu ama korkutmak için yapmışlar.
Ya bu videoyu eğlendirmek için yani.
Bu video değil aslında. Bu- Bunun işi aslında eğlendirme işi olduğu için. Yani çocukları eğlendiriyormuş, elinde şemsiye falan oynuyormuş, dans ediyormuş.
Ha,
Bu videoyu öyle ama biraz rahatsız edici olarak düzenlemişler.
güzel.
Yani insanlara öyle aktarılmış. Yani bilmiyorum, doğru olduğunu bilmiyorum ama öyle yazmışlar internette.
Tamam, bir devam edeyim. Aynen, zaten videoyu da bilerekten yaklaştırıp uzaklaştırmaları, böyle videoyu ters çevirip düz çevirmeleri zaten videoyu kötü bir hale sokmak için yapılan bir şey. Bak bilerekten yüzüne odaklanmışlar.
Niye gülüyorsun? Ayıp değil mi?
Şeye gülüyorum, bu insanları korkutmak amacıyla yapılmış ya, hiç korkunç değil. Ama dediğim gibi bence ayıp bir şey. Bu insanlarla alay etmek için yapılan bir şey. Bu bir hastalık bence, bu kadının o kadar zayıf olması. Hangi bir hastalık olduğunu bilmiyorum. Böyle bir hastalık olduğunu da bilmiyorum hatta, ama zayıf insanları biliyorum. Yedikleri bir sürü yemeğe rağmen kilo alamadıklarını biliyorum. Hiç komik değil.
Yani
Bak burada bilerekten videoyu yavaşlatıyorlar. Yavaş yavaş yaklaştırıyorlar. Ben rahat...
Zaten rahatsız edici videoların da bir yönü öyle.
Ha.
Sence rahatsız edici mi değil mi?
Rahatsız edici bir yandan tabii. Benim videolarımı da zaten yavaşlat böyle yavaş yavaş gelip böyle dümdüz. Baksana insanlar da rahatsız olur. Rahatsız edici ne diyeyim.
Tamam, şimdi diğer videoya geçiyoruz. Ben bunu pek rahatsız edici bulmadım ama internette rahatsız edici videolar arasındaydı.
Tamam.
Çoğu da altına küçükken çok rahatsız oluyordum falan diyordu. Hala da rahatsız oluyorum diyen var ama bilmiyorum, bakalım.
Gönder. Bir hatun var burada. Bakalım. Aha. Yemeği farklı yiyen bir ablamız. Kaşıkla değil de böyle dalarak yemeği seviyor. Abla ev yanıyor ufaktan. Haberin olsun. Bir de jumpscare gelsin. Böyle bir kopar. Aha. Bu bir dil mi?
Hayır, bence bir sözü tersine yapmışlar, öyle bir şey. Bana öyle geldi.
Ya da şey direkt videoyu baştan sona tersine de yapmış olabilirler.
Olabilir.
Ama yine de <laughs> yaptığı şey manasız direkt. Bu mu? Valla ben hiç izlemedim bunu. İzleseydim de korkmazdım. Benim çocukluğum bununla daha korkutucu işte bu arada. Bu ne la? Burada korkacak bir şey yok. Ama rahatsız edici yönü var mı? Var. Böyle direkt kafasını yere vurup öyle yemesi yemesi. Rahatsız edici. <laughs>
Şimdi bunu aslında Dark Web'den alındığı iddia ediliyor.
Dark Web. Tamam.
Bakalım.
Severiz. Ben niye birden şiveye bağladım onu da bilmiyorum da. Dark Web. Aha. Abimiz kepçeyle yemek yiyor. Abi birisi var evde. Vallahi sana bakıyor. Abi onun geldiğini fark ediyor. Bu arada görmemezlikten geliyor galiba.
Abi ağlıyor mu, gülüyor mu? Biraz gülmeye benziyor. Sanki kendisini tutan <laughs> böyle gülüyor gibi. Bu yanındaki e, oyuncak şeye benzemiyor mu? E, bizim izlediğimiz bir tane çizgi film vardı. Renkli renkli. İsmini unuttum Türkçesini.
Teletabiler.
Teletabiler.
Yani.
Onlara benzemiyor mu? Ama siyah <laughs> renci olan. Ama bir de geldi. Teletabiler bunlar çıktı. Bitti. Bence bu videonun asıl arka yüzü şöyle. Bu adamı esir almışlar. İşkenceler yaptırıyorlar. Belki bu işkencenin bir növüdür. Yemek yediriyor insana durmadan. Pes edemez. Pes ederse daha çok işkence ederler. Öyle bir şey de olabilir. Baksana normal değil. Zaten kepçeyle yiyor.
Ya,
Rahatsız edici ya. Aynen, bu da rahatsız edici. Rahatsız olurum. Ama şey anlamda rahatsız edici değil. İnsanlar çok rahatsız edip uykuma gelecek kadar rahatsız edici videolar değil hiç.
bir garip videoyla daha birlikteyiz. Bakalım.
Can you hear me?
Can you hear me?
Zor zor duyuyorum, evet. I need you to listen closely.
I need you to listen closely.
Işık çeşidi orada görmedim de adamın gözü kedi gözüne benziyor.
Maybe I'm right, maybe I'm wrong, loving you dear like I do. If it's a crime, then I'm guilty.
Bitti mi?
Bitti.
<laughs> Aha, kedi gözlü abi geldi. Video bitmiş. <laughs> Alakasız bir yerde bitti. Yani bu ortalarda bu çiçekler falan, güller var. Onlar şeye benzetti. doksanlarda o videolar, kasetlerdeki <laughs> videolara benzedi. Alakasız şeyler. Rahatsız edici değil bence. Hiç rahatsız olmadım. Ne var ki burada? Bana daha sağlam bir şeylerle gel. Bununla karar vereceğim. Hakim gibi. Mahkemedeki gibi. Güzel. <laughs>
Tamam, diğer videoya geçiyoruz.
They are troubling times, my friend. Koşu yapıyor. Antrenmanlı bir abi. E bu muydu? Rahatsız olmadım sanki ya. Rahatsız edici de, rahatsız edici olmasının sebebi de İngilizce <laughs> anlamamış olmam. Konuya hakim olsam daha mantıklı olurdu bence. Rahatsız edici değil bence ya. İlla bir karar vermem gerekirse rahatsız edici mi değil mi diye değil. Ne var burada? Birisi böyle böyle çağırıyor. Stop.
Anlam veremediğim bir iki tane, bir iki dediğim bir sürü rakamlar vardı. Sonra bir tane yazı geldi. Alakasız şeyler. Bir manası var mıydı acaba, merak ettim. Rahatsız edici bu. Bu rahatsız edici biraz. Çünkü ne olduğunu bilmiyorsun. Çok ufak gördüğün, çok zar zor gördüğün arka fonda oynayan bir tane, oynayan da değil, böyle böyle çağıran, garip hareketler eden bir tane kukla var. İşte bir tane adam var, birisi var, o çağırıyor. Ondan sonra bir rakamlar geliyor, yazı geliyor. İnsan bir düşündürüyor, bir manası var mı diye. Rahatsız oldum biraz, evet.
Şimdi sonuncu videoya geçiyoruz. Bir tane de bonus videomuz var.
Bonus, tamam. Bonus video benim videomu <laughs> koydunuz. Rahatsız edici videolar. İspanyolca bir şeyler yazılmış galiba. Uzaylı abimiz var. Resmi daha doğrusu. Aha. Tam scary gelmesin Allah aşkına. Birisi bakıyor. Aha. Kaplumbağa elbisesi giyinen birisiydi <laughs> galiba orada. Bitti mi video? Video bitti.
Yani ee, bu videoda şeyler var. Bazı insanların rahatsız olduğu şeyleri bilerekten koymuşlar oraya. Misal palyaço gibi. Ben şimdiye kadar hiçbir zaman palyaçolardan korkmadım. İster çocukluğumda olsun, ister şimdi. Palyaçodan korktuğum bir zaman olmadı. Tam aksine sevdim palyaçoları. Ee, kuklalardan korkar mıyım? Korkarım. Ee, böyle şey ufak tefek. Senin de bazı kuklalar var bilirsin.
Getireyim mi?
Bir getir onları da göstereyim. Bir bir böyle göstereceğim. İlk önce böyle bak palyaço dediğimiz konuya geldik. Bazılarının korkulu rüyası olduğu için palyaço bunu korku şey olarak gösteriyorlar. Ben şimdiye kadar palyaçolardan korkmadım. Ama tip olarak evet biraz şeye benzetiyor insan. Gergin gösteriyor insanı. Bir de burada ismini bilmediğim bir tane şey var. Bazı ülkelerde bu hatta yasak, onu biliyorum. Satışı yasak, alımı yasak. Çocuklar bundan korkuyor. Çocuklara kötü örnek mi oluyor? Öyle bir şeydi. Bu arkadaşlardan korkulur mu be? Allah için. Baksana. Dünya tatlısı. <laughs> Rahatsız olduğum bir iki şeyler vardı. Tanımlanamayan cisimler insan beyni gördüğü için direkt otomatik olarak insan korkuyor. Zaten hiç görmediğim bir şey olduğu zaman insan korkuyor. Mesela ilk bunu görsen biraz ürperirsin. İkinci defa görsen beyni artık buna alışık olduğu için insan çok korkmaz. Ama ilk defa gördüğüm bir şeylerde insan biraz insan beyni biraz korkabilir. Rahatsız oldum. Hepsini genel olarak değil de bir iki kısmını rahatsız ettiği için rahatsız oldum olarak eklenebiliyor.
Şimdi bonus videoya geçiyoruz.
Tamam.
Buyurunuz efendim.
Teşekkürler efendim.
All right, going randonauting, and it took us to this shady park in the middle of nowhere.
Böyle videolar gördüm ben.
All we see so far is like trees, a bridge.
Ormanda yürüyor.
I think we have to go over this bridge.
Ağacın arkasında az önce birisi vardı. Onu gördüm.
What the
Aha.
Oh, what the fuck?
Jumpscare gelecek şimdi.
Oh my gosh, she's following us.
Böyle videolar izledim. Aslında kendimi bir yandan hazırladım buna. Bir yandan da ufak bir ürpermedim değil. Çünkü böyle videolar, bunu sırf izlemedim ama bunun gibi bir sürü videolar var YouTube'da, internette. Genel olarak yüzüne baktığın zaman <laughs> korkunç. <laughs> Kadın korkunç.
Güzel. Video rahatsız edici değil bence. Ben mi alıştım buna bilmiyorum da benim için rahatsız edici değil.
Bence videolar bu kadar.
Bitti mi? Keşke beş altı tane daha yükleseydim.
Belki gelecek videoda.
Gelecek videoda o zaman. Arkadaşlar o zaman bu ve bunun gibi daha farklı videolar görmek istiyorsanız aşağıda yorumlar yerinde yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bitti mi? Vallahi o kadar korkunç da değil de. Sonuna doğru bir korkmadım değil bu kadının böyle direkt gelmesi de ama güzeldi.
Belki korku videosu da çekeriz bir ara.
Aynen, isterlerse zaten yorumlar yerine bakarız. İsterlerse onunla ilgili videolar çekeriz.